Fenerbahçe, Fenerbahçeliyim Suatlarına hoş geldiniz. Belki tanımayanlar vardır. Bugün hem açıklama hem CapCut'la ilgili şeyler yapacağım. Tabii ki de her açıklama CapCut'un nasıl edit yapacağım ve kanalımı nasıl bu kadar çok geliştirdim, nasıl bu kadar çabuk doksan iki abone oldum. Çabuk da olmadım arkadaşlar, ben bunun için kazıdım, yani her şeyi yaptım. Ne? Bak arkadaşlar, size bir tavsiyem var. Tek bir tavsiye arkadaşlar veriyorum. Ne biliyor musunuz o da? Ne olur çalmayın videomu. Bak ben yaptım. Kötü oldu biraz. Çok linçlendim. Çok linç aldım. Ama bak artık çalmıyorum. Daha çok izleniyor. Yani arkadaşlar çalmayın. Pinterest'ten de çalmayın. Sonra yeşil ekran da yapmayın. Yani yapmayın. Kimseyi kötülemiyorum ben. Tabii ki de bazı çocuklar vardır. Bazı yani uğraşmayanlar vardır. Ama yani yapmayın arkadaşlar. Çocuk olsanız bile yapmayın. Bakın beş altı yaşlarındakiler çok yapıyor. yedi yaşına kadar yapıyorlar. yedi yaşından sonra da düzelmiyorlar bazıları. Ama bakın düzelmeniz gerekiyor. Arkadaşlar niye biliyor musunuz? Böyle bir YouTuber olamaz. Niye biliyor musunuz? İleride böyle bilinirsiniz. Yani ileride belki iyi bir YouTuber olacak ama çalıntı yani. Çalıntı değil mi YouTuber'ın? Yani ki bin abone oldun, tamam, bin abone oldun. Ee, ama çalıntı yani emeğin değil. Emeğin değil ki. Emek değil yani. Emek olsa yani emek değil yani. O yüzden arkadaşlar bir de açıklamamı yapayım ben size. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. doksan iki abone oldum. Daha yüz abone olamadık ama yüz abone olunca da inşallah olacağız. Arkadaşlar tabii ki de bugün sizlerle birlikte CapCut'tan şey yapacağım. Çok videoyu sarmak istemiyorum. Çünkü editörümüz yok. Ben varım. O yüzden biraz zor oluyor arkadaşlar. Ben şimdi açıklamamı yapayım. Tabii ki de arkadaşlar artık böyle videolar var. Arkadaşlar kar, kar pankek çekmeyeceğim. Onu söyleyeyim. Yani niye biliyor musun? İzlenmiyor arkadaşlar. Boşu boşuna çekiyorum. Brawl Stars gelir. P U B G da gelir. Bak Roblox açıyorsa Roblox'u biraz Roblox'a devam edebilir. Bilmiyorum. Birden başlarız direkt. Birden başlarız. Ya birden başlarız herhalde. Evet.
Çünkü o gün bir tane çekmiştim ben. O da izlenmedi. Yani Roblox bile izlenmedi. Yani biraz kötü oluyor arkadaşlar yani izlersen. Arkadaşlar bir de Brawl Stars'ta şey güncelleme gitmiş neyse bilmiyorum. Geldi mi güncelleme, bana gelmedi. Bilmiyorum. Şu anda Brawl Stars oynayarak çekiyorum bu videoyu. Arkadaşlar bu bir açıklama. İlk video çektim. Sonra konuşmayı ekledim de bunlar nerede? Kardeşim pusmayın ya. P U B G'dekiler çok pusuyor. Biraz kötü oluyor. Arkadaşlar elmas oldum dün arkadaşımla. Arkadaşım beni elmas yaptı. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bir maç daha yapacağım. Ee, sonra açıklama zaten bir maçta. Açıklama yapacağım. Arkadaşlar tabii ki de bana çok linçler oluyordu eskiden. Tabii ki Duru diye bir arkadaşım vardı. O da eskiden çok şey yapıyordu. Çalıntı video yapıyordu. Artık yapmıyor. Arkadaşlar Ediz'i kaç kere dedim. Ediz arkadaşım, Ediz arkadaşım diye. Ediz'e hatta yorum da atıyorum. Yani Ediz'e de bir yardımcı olun benim abonelerim. Bak adam üç yüz yapmaya çalışıyor. Ben daha yüz yapmaya çalışıyorum. Biraz kötü. Yani biraz kötü oluyor. Arkadaşlar tabii ki de Ediz'i de şimdi göstereyim ben. Hemen. Arkadaşlar bu bakın. Bu bayağı bir kupası var. kırk bin kupa olmuş. Ediz otuz bin kupaydım ya daha geçen. Nasıl kırk bin oldu kanka ya? Galiba yetmiş bin olmayı düşünüyor. Evet bilmiyorum, ben olmayı düşünmüyorum. Bu da benim bu arkadaşlar. Bakın. Böyle bir hesap. Arkadaşlar ben şey açacağım, kulüp açacağım. Gelirsiniz yani güzel sohbet muhabbet. Belki bedava çekiliş şu an yaparım. Bilmiyorum. Yani. Arkadaşlar açıklama bu oldu. Yani çok çalıntı yapmayın arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Yoksa böyle böyle ilerlersiniz. Arkadaşlar bir maç daha varmış videoda. O yüzden uzatmayı unutmuşum ben. Bir maç daha atacaksınız siz. Ben ise bilmiyorum ne yapacağım bilmiyorum. Siz bir tane maç daha izleyeceksiniz. Arkadaşlar ben buraya da ekledim ses. İnşallah duyarsınız. Arkadaşlar tabii ki de bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Benim ilk videom Brawl Stars ya. Yani Arkadaşlar ben bu videoyu ekledim de buraya, o yüzden yani bir tane daha da video var ama öyle yani anladınız siz. Bir tane daha da video var. Az önce izlediniz siz. O işte. İki tane maç atacağız. Sonra geçireceğim sizi videoya da inşallah. O videoyla birleşik. Ben sonra çektim Brawl Stars videosunu. Siz izleyin diye. Ya Napoli, ya Milan'a. Hmm. Arkadaşlar ben taşındım, onu da söyleyeyim. Ben park evlerine taşındım. Yani siteye. Şey, İbo diye arkadaşım var. Onun da Brawl Stars hesabı var. Belki kulübü birlikte açarız. Bilmiyorum, isterse. Hem o kırk bin kupa olmuş olur. Şey, arkadaşlar on bin kupa almayacağız. Yani ben kasacağım için yani o yüzden on bin kupayı almayacağım. Şey, ben kasmasaydım on bin kupaları da alacaktık da. İşte ben kastığım için on bin kupadan yirmi bin kupaya. Bak yirmi binden yükseğini alacağız. Ben yirmi beş bin falan olur herhalde. Ben çünkü bayağı bir kasmayı düşünüyorum. Ama bilmiyorum. Bir gün bak bir gün iki gün falan çok aralıksız oynarsam. Ama P U B G'de çok oynuyorum. Oo, nasıl oluyor bilmiyorum. Arkadaşlar maalesef son iki şeyim kaldı. Evet bakın. Ananı on iki var adamın. Ölür müyüm ki? Çıkmayacağım burada. Abi bunu bakalım bu aksesuarı. Bu var. Bu var. Bu var, bu var, bu var. Ya Napoli, Yami. Abi ya şey mi? Hiper saç. Aa. Niye? Ya niye öldürüyor oğlum? Arkadaşlar tamam videoyu geçtim hadi be. Durun. Sonra bakayım. Bakın on iki bin kupa olacağım. on iki bin kupa yani. Daha olmayacağım da. Bundan sonra bir evet.
Hadi bay bay arkadaşlar. Geçiyoruz, geçiyoruz videomuza. Şimdi CapCut'a, Play Store'a ya da Apple Store'a gidiyoruz. Keşke ben annemin telefonundan şey yapıyorum. Ee, yani P U B G falan oradan oynuyorum. O yüzden cihaz değişiklikleri olacak. CapCut'u da oradan yapıyorum hepsini. CapCut yazıyoruz arkadaşlar. Sonra burada CapCut çıkıyor zaten. Video ve editör. Hatta burada şey yapayım. Katılıyor. Beta niye? Beta niye katılmamışım ben ya? Ya Napoli ya. Keşke bak diye yıldız at. Kimse burada ilk yorum. Buradan şimdi yükleniyor. Yüklendiğinde CapCut'a giriyorsunuz. İnşallah arkadaşlar ben çekim yapıyorum da. Tamam. Arkadaşlar, arkadaşlar şablon da çıkıyor. Ama ben şablondan çok tercih etmiyorum. Bazenleri tercih ediyorum. Arkadaşlar. <laughs> Ne? Ne diyor? Ha, burada var. Burada. Çiğ köfte ayran, ben size hayran. Çiğ köfte ayran.
Para para içiyorum, sigara fişekliyorum, Reyhan'dan İstanbul'a arabaya biniyorum. Arabadan iniyorum, manitayı kesiyorum, Yunusları görünce yolu.
Ya bom bom bomba sike kefo baba bomba sike öyle çilek otuz sike nada nada otuz. Hayran, çiğ köfte ayran, ben sana hayran, çiğ köfte ayran, sana hayran, çiğ köfte ayran, ben sana hayran. La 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 la. Ben sana hayran, çiğ köfte ayran, ben sana hayran, çiğ köfte ayran, ben hayran, çiğ köfte ayran, ben sana hayran. Bak burada ya Eriksen misin ya? Yani adını biliyorsun, Eriksen'in diyorsun zaten. Çok like alıyor.
Yani ya zaten istemiyorum. Kitapı ayağım ben sana hayran. Kitapı ayağım ben sana hayran.
Kara geceler üzerime titreyen sözüm beni bekleyen ne çok sözün var tükenip bitmeyen sabrımla.
Geceler üzerime titreyen çok şeyim var. Beni bekleyen sözüm var. Biteni bitmeyen sabrıma, sabrıma.
Ama ihtiyarım nedir? Sen de bu öykünün noktalarım. Yara bana düşmanım ol gel, düşür beni koynuna boğ Bu garibin ömrü sensiz geçer.
Ne alaka oğlum? Böyle bir Quaresma falan çıkacak sandım da böyle başka bir insana dönüşecek sandım. Oha.
Seni seviyorum.
Çok güzelmiş ya. Ben Çapar Ozan. Arkadaşlar bu da kendisi. Abi Ozan'ın sakatlan. Bizi Allah korusun otuz lira da hocalar veriyor zaten. Gel siz de ben bizi siz de ben. Sercan lan bu.
Duramazsan anlarım. Ben gencim ama ihtiyar.
Arkadaşlar şablonda fotoğraf görüyorsunuz. Al benim ettim. <laughs> Tabii tabii. Arkadaşlar burada zaten benim e, annemin şeyinden göstereyim ben CapCut'tan. Arkadaşlar video bu kadardı. CapCut'u indiriyorsunuz. <laughs> Şablonlara gidiyorsunuz. Fotoğraf koyuyorsunuz. Editi ben yaptım oluyor. <laughs> Şablonu. Arkadaşlar ben CapCut'un tam anlamını annemin şeyinden göstereceğim. Çünkü benim tablette fotoğraf yok. Bakın göstereyim isterseniz. Bakın. Annemin bir tane editim var.
Dünyanın en güzel kızı, hem kalpsiz hem kalp hırsızı. Göremezsem o güzel yüzünü.
Dur.
Dünyanın en güzel kızı, hem kalpsiz hem kalp hırsızı.
Mükemmel ya mükemmel. Ha. Arkadaşlar ablam geldi de o da iki dakika. Şimdi heh, tamam. Arkadaşlar YouTube'a bakalım. Gezinelim yani ne olacak ya. Editör yine benim, yine benim, yine benim. Editör yine benim.
Bu da yine senin yine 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 yine.
Çok konuşuyorum boş konuşma lale. Seni almıyorum valla bille kale. Dayı önce sen ağzını bir topla. Seni tanımayacak hali. Atın konum gelsinler, gelmiyor mu?
Gelsin gelsin. Adres versin adres.
Umurum değil, hepsi gebersinler. Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar, bir anda gelir ve bozar. Babalar sözünü tutar.
Hocam bak CapCut ablemi bile yok. Nerede yaptınız ya? Bir kere ses oldu be ya. Arkadaşlar şaka yapıyorum. Ben yaptım peki. Yok bir de şeyden çaldım. Ya öyle öyle izlemiyor ya. Abone olmuyorsunuz siz ya. Abone olun. Arkadaşlar bu Mustafa ya. Mustafa Kemal'im. Adım ben. Cam kızların. Dayanamıyorum. Hocam abi Amor, amo, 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 amora, amora, amo, amora, amo, amora, amo, amora, amo, amora, amo. Uzaklardayım, of of of, seni merak bırakın çünkü uzaklardayım, of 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 of. Sizi gerçekten
Na festa do fim de semana,
Ya on kişiyle yendik, ağlıyorlar ya. Geceler üzerime tis, üzerime titreyen bir gök ve beni bekleyen bir çok sözüm var, beni tutmayan sabrım var,
Gelinlerde bir
Arkadaşlar burada kavga yapıyoruz ya. Ablacım burada vermedi. <laughs>
Değil yani çok kalıyor.
İşte be dola, toba dola, ben bir şey yapıyorum.
Müzik değil pop
Abi vallahi yardım kanka ya.
Ortamlardayım hep çok kalıyorum.
Burada gelmiş babasına. Hocam burada yazıyordu ki.
Çeyrek takayım. Baldızı bala
Yazıyordu ki burada. Sen mi yazacağım beni sen ay çok korktum ay. Amo amorum. Yine şampiyon oldu. Yedim kalbimi.
Ben de var. Değişik ortamlar bende var.
Bana var bana bana var. Özeniyorlar. Şeyler daha gördüm ben dün gece. O da bu şarkının adı Hüznü Ecem. Çocuk oldum tövbe tövbe.
En iyi Messi'de.
Senin gibi bir zalimin benim zamanımda saltanat sürmesi haramdır. İdarem altında rahat yaşayan ülkeme askerini göndererek ahaliye zulmettin, şiddetlere sebep oldun. Cezanı vermek üzere baharda üzerine harekete karar verdim. Bundan sonra elçimiz görüşme dilimiz kılıçtır.
ok,
Sen vilayet yıkmayı padişahlık mı zannettin? Mert sen meydana gel, namert gibi delikten deliğe girme.
Mert sen meydana gel, Girme.
Hazırlığını yap,
haber verilmedi deme.
Anne!
Anne. Anne seni
Hocam.
Hocam Ezgi'nin şeyini de göstereyim. Ezgi sen yapmıyorsun bana, ben yapıyorum.
Üstümde Adidas ödedim onga. Saklarım silahı direksiyonda. Patlatırım baba bir aksiyonda. Sağlam. Kal. Isırırım. Harbiden de seni ısırırım. Narkotik polisi atlatırım. Korkma vay sana da patlatırım.
Biri şak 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 şak. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran. Çiğ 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 köfte. Çiğ köfte. Çiğ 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 köfte ayran. Çiğ köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran. Dın dın dın. Çiğ köfte ayran. Çiğ köfte ayran.
Çile her şey olmuyor. Babalar bazen çok haklı. Nargilenin dumanına benzer hayallerim. Sadece benim nehirler döküp gider.
Ya şartlara
Kahveler gibidir insanlar. Bazen seni seyreder gider.
Yapalım. Hocam aferin size. Elhamdülillah.
Sen de yalnız mısın? Evet. Şimdi değilsin.
He, o ne demek lan? Yalnızım işte odada. Benden başka kimse yok. Yok değil mi inşallah?
Kapını kimin açtığını biliyor musun?
Hayır, kim açtı?
Ben açtım.
Oğlum ben kimle konuşuyorum? Canavar bana kapının önünden WhatsApp'tan mesaj mı atıyor?
Sen de ya.
Bir şey de vardı ya. Neydi? Hmm, Roblox'ta. Kanka edit yaptın mı? Edit, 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 yani edit yap. Öyle bir şey yap. Ne kendine edit yapmayı öğren. Onu biliyor musun kanka? Dın dın dın. Böyle bir süre gitti belki. Böyle şey buradaki bir T L bu. Orada elli T L yoksa. İki diyorlar neyse. Ya abi ya. Şarkılarla girme istiyorsun. Ya Tom'daki bile bu kadar güzel çalmıyor arkadaşlar. Aga be, ah be ya. Aga be, edit senin değil. Aa güçlü diyorsun ha. Aa güçlü diyorsun ya. Your name yazıyor yukarıda. Niye o zaman adını yazıyor. Adını. Engelli de takip ediyor. Takip ediyor. Etmiyor.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ben bugün A V M'ye
Aa çok uzaksın kardeşim ya. Arkadaşlar vallahi şimdi ben terler akacak. Bu videoyu edit yapmak için. Arkadaşlar yirmi dört saat sonra bir Haziran arkadaşlar. Yarın ben size hayır yarın yok lan mezuniyet. İki iki şeyde var, neydi? iki Haziran'da var. Arkadaşlar yani editi de ben yapacağım bu videoyu. Niye ben yapıyorum? Editör bulmamız lazım. Kanka şey editör nokta com şey bir tane Volkan'ın videosunu izledim ben. <laughs> Yürüme nokta com.
Arkadaşlar bak, link atmayanlar çok kötü. Şeytan düşman ne diyeyim işte. yirmi dört dakikalık video oldu kardeşim, buna da bir link abone falan olursunuz illa yani video şey dur. Tamam. Arkadaşlar hadi bakalım, hadi beni üzmeyin. Vallahi sizi seviyorum. Hadi ya. Hadi bay bay, Allah'a emanet, sizi seviyorum.